Beni eve bırakıyorsun diye seni affettiğimi sanma sakın. Yaptığın yanlış bir şeydi. Ya biz seninle daha bugün tanıştık ya. Niye gelip eğlenceme engel oluyorsun? Ayrıca senin yüzünden üstüme içki döküldü.
Benim yüzümden mi?
Sen ne istiyorsun benden ya?
Ben senden hiçbir şey istemiyorum ya. O zibidinin yaptığı hareket yanlıştı. Katlanamam ben böyle şeylere.
Aman bravo sana. Senin yüzünden hem partiden erken çıkmak zorunda kaldım hem de elbisem mahvoldu.
Doğrusu senin kadar eğlenceli bir kız bunu niye bu kadar üstüne alınıyor anlamıyorum. Ver elbiseyi kuru temizlemeye gitsin. Ayrıca gece daha bitmedi ki.
Nasıl bitmedi?
Sana bir teklifim var.
Neymiş?
Hadi canım ağaç oldum hadi.
Ah! Allah Allah! Ağaç olmuşmuş. Ah! Her gün cadı kostümü giymiyoruz herhalde. Bekleyeceksin biraz.
Ama çok tatlı cadı olmuştun sen ha. <laughs> Tamam mı?
Aa tamam.
<laughs> Bu ne? Tamam beraber. Bak şimdi. Cilala. <laughs> Parlat. Cilala. <laughs> Kusura bakma ama bir anda şey oldu mu da.
Ne oldun? Ne oldun?
Şaşırdım yani. Ama bunu söylemem lazım. Harbiden tarzsın sen.
Ha ha ha. Gerçekten çok komiksin ya. Bana bak. Doktor moktor dinlemem. Yemin ederim canını acıtırım.
Tamam tamam.
Sen Aikido biliyor olabilirsin ama bak. Benim de sivri topuklarım var.
Tamam tamam bir şey demedim. Sadece tarzsın dedim ya. Hadi gel bir şeyler yiyelim de kendimize gelelim.
Hay hadi. Of ya nereye getirdin beni ya? Bu yollar ne?
Hadi gel. Gel şöyle. Dur.
Oo, hoş geldin Berzan.
Hoş bulduk usta.
Bu ne kılık ya?
Vallahi geceleri ek iş olarak korsana çıkıyoruz. <laughs>
Yalnız sen o işi biraz yanlış anlamışsın canım.
Abi iki yarım yapacak mısın bize?
Yeni attım köfteleri. 5 dakikaya olur.
Vallahi sen ne dersen o olur ya.
Eyvallah.
Köfteci demek ha?
Yo bu köfteci değil, bu başka bir şey. Sen parmaklarını yiyeceksin, parmaklarını. Dur bir bekle.
Hadi görelim bakalım.
Ayla ne oldu?
Ah, bilmiyorum ya, köfte dokundu galiba. Ya öyle yarım ekmek mi olur kafam kadar?
Ama olmaz öyle şey. Hulusi Usta'da olmaz öyle bir şey. Etleri çok tazedir.
Hala et diyor, kusacağım.
Ne? Nasıl kusacaksın ya? Hastaneye gidelim istersen.
Ah, yok eve çıkacağım.
Sinan evde mi?
Bilmiyorum ki, ışıklar kapalı.
Tamam, ben seni eve bırakayım. Tek gitme. Gel. <laughs> Cilala parlat, cilala parlat.
Yürü, ben şimdi cilalayacağım seni. Tamam, İtiraf ediyorum, kustum.
Duydum, duydum. Gel. Gel.
Ah ben.
Ben senin yanındayım, merak etme. Gel. Nasıl hissediyorsun şimdi? Bir şey istiyor musun?
Evet, çok susadım.
Susadın mı? Tamam. Gel.
Sağ ol.
Ben içerideyim, tamam mı? Sinan gelene kadar. Bir şey olursa seslenirsin. Tamam?
Sağ ol.